Şu anda sana güzel bir söz söyleyebilmek için 10.000 kitap okumuş olmayı isterdim. Gene de az gelişmiş bir cümle söylemeden de içim rahat etmeyecek. Seni tanıdığıma çok sevindim kendi çapımda. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Tutunamayanlar adlı bir kitaptan alıntı yaparak başlamak istedim. Gerçekten hayatımda okuduğum en güzel kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum. İyi ki okumuşum dediğim bir kitap olduğunu düşünüyorum ve okur okumaz, bitirir bitirmez de hemen kamera karşısına geçip sizlere bu kitabı anlatıp en azından bu kitabı ön yargılarınız varsa, eğer daha önce duymuşsanız ve kalınlığından dolayı almıyorsanız vesaire vesaire, hani bilgi isteyenler için de böyle bir video çekip YouTube'a atma kararı aldım. Zaten bana çok fazla istek geliyordu. Abla ne olursun tutunamayanları yorumla gibisinden. Ve ben de aldım, okudum ve sizler için yorumladım arkadaşlar. Şimdi isterseniz biraz kitabın konusundan geçmeden önce biraz Oğuz Atay'ın bu romanı yazma aşamasından bahsetmek istiyorum. Yani dediğim gibi her aslında kitabın bir hikayesi vardır. Ve açıkçası ben bu kitapların yazılma aşamasını da çok araştırıyorum. Biraz isterseniz Oğuz Atay'ın bu romanı yazma aşamasından bahsedeceğim arkadaşlar. Oğuz Atay arkadaşlar aslında şu resimde gördüğünüz kişidir. Yüzünün yarısı var. Yarısını çekmemişler, koymamışlar yani. Oğuz Atay arkadaşlar İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliğinden mezun oluyor. Aslında kendisi bir inşaat mühendisi. Yani edebiyatçı veya edebiyatla ilgili bir şey okumamış. Daha sonra Yıldız Teknik Üniversitesi'nde İnşaat Mühendisliği bölümüne öğretim görevlisi olarak gidiyor ve orada ders vermeye başlıyor. Ve aynı zamanda yavaş yavaş bu sıralarda edebiyatla ilgilenmeye başlıyor. Dediğim gibi bunun sıralarda işte ufak ufak bir şeyler yazmaya başlıyor kendi çapında. Daha sonra 1970 yılında TRT bir roman yarışması düzenliyor. En güzel romanı yazana bir ödül vereceklerini duyuran bir yarışma düzenliyorlar. Tabii Oğuz Atay da bu TRT'nin bu roman yarışmasından haberi olunca tutunamayanları yazıyor ve bu tutunamayanlarla yarışmaya giriyor ve yarışmayı kazanıyor. Başarı ödülünü kazanıyor. Daha sonra yarışmayı kazandıktan sonra şöyle düşünüyor. Eğer ben bu yarışmayı kazandıysam Bunu kitap olarak da bastırıp satabilirim diye düşünüyor. Ve birçok yayın evine gidiyor. İlk başta yayın evlerine gidiyor arkadaşlar. O yayın evleri diyor ki hani Oğuz Atay kim? Bakıyorlar işte inşaat mühendisi, evet üniversitede öğretim görevlisi, yani inşaat mühendisi, sadece ders veren biri. Ve adı sanı duyulmamış bir insan. O yüzden Oğuz Atay'ın kitabını basmayı reddediyorlar. Daha sonra Oğuz Atay tabii yılmıyor yine. Başka kitap yayın evlerine gidiyor. Bunu basar mısınız diyor. Sonra diyorlar ki hadi tamam senin kitabını basalım ama kitabın çok kalın. Yani bu kadar kalın kitabı kimse okumaz. O yüzden biz basmıyoruz diyorlar. Sonra Oğuz Atay tekrar başka bir yayın evlerine gidiyor. Yayın evleri diyor ki tamam sen madem böyle bir ödül almışsın, kazanmışsın. Biz editörlerimize inceletelim bu romanı. Eğer onlar da uygun görürse basalım diyorlar. Daha sonra arkadaşlar editörlerine inceletiyorlar. Editörleri diyor ki bu daha önce yapılmamış bir şey. Yani romanda arkadaşlar konusunda anlatacağım. Bu Tutunamayanlar kitabında diğer romanlar gibi yer olgusu yoktur. Yani yer zaman olgusu çok fazla işlenmemiştir. Genelde insanların ruh tahlilleri, iç dünyaları genelde anlatılmıştır. Ve açıkçası hani okuyan insanları da düşünmeye zorlar bu kitap. Yani gerçekten de böyle bir kitap zaten. Dediğim gibi ondan sonra editörler der ki hani böyle bir şey daha önce yapılmamış ve yapılmamış olduğu için de biz böyle bir risk alamayız deyip yine basmazlar. En sonunda Sinan Yayın Evi'ydi galiba sanırsam. Sinan Yayın Evi'ne gidiyor artık, hani son çare, başka yayın evi yok çünkü. En sonunda o yayın evi diyor ki tamam diyor, biz diyor basalım diyor. Ve en sonunda o yayın evi basıyor. Aslında basıldıktan sonra da aslında Oğuz Atay'ın değeri çok fazla anlaşılmıyor arkadaşlar. Yani tamam evet iyi kötü biraz satıyor ama asıl patlama 1990'lardan sonrası için oluyor Oğuz Atay'ın. Tabii Oğuz Atay'ın şöhreti de çok kısa sürüyor arkadaşlar. Çünkü kendisi çok genç yaşta, 43 yaşında beyin tümörüne arkadaşlar yeniliyor. Çok genç yaşta aramızdan ayrılıyor kendisi. Eminim yaşasaydı çok daha büyük yazılar yazacağından ben bin katta eminim. Dediğim gibi zaten Oğuz Atay'la ilgili daha böyle güzel bir proje hazırlayıp karşınıza çıkmak istiyorum ama dediğim gibi abone olursanız kanalıma sevinirim. İsterseniz biraz konusundan bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Bir kere akıcılık olarak arkadaşlar, konusuna da geçmeden önce şunu söyleyeyim. Akıcılık olarak %100 bir akıcılık var. Gerçekten ben çok beğendim. Kalın olmasına sakın bakmayın. Gerçekten sizi çok rahat içine çeken bilen bir roman. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Tutunamayanlar Türkiye'de hem en çok sevilen roman olmuş hem de en çok yarım bırakılan bir roman olmuş.
Ben bu yüzden arkadaşlar herkese şey yapın diyemem. Yani okuyun diyemem. Eğer yani arkadaşlar dediğim gibi çok merak ederseniz tabii alın okuyun. Ne olursa olsun bence yavaş yavaş okumanızı tavsiye ederim ama dediğim gibi %100 herkes tarafından memnun kalınacak diye bir şey var mı? O da yok. Çünkü biraz daha arkadaşlar olağanın dışında yazılmış bir roman. Çünkü genellikle arkadaşlar bu roman ruh tahlilleri yapan veya insanların iç dünyasını okuyan bir roman olduğu için iç konuşmalar, monologlar çok fazla olduğu için belki bundan sıkılıyor olabilirsiniz. Bunu en başta belirtmek isterim sizlere. Biraz konusundan bahsedecek olursak arkadaşlar, Turgut Özben adında bir karakterimiz var. Turgut Özben bir gün evinde otururken, gazetelerine bakarken gazetelerde en yakın arkadaşı Selim Işık'ın intihar ettiğini duyar. Yani görür haberde. Ve açıkçası çok şaşırır. Çünkü Selim Işık kendisinin en yakın arkadaşıdır. Ve bu şekilde intihar edip gitmiş olması açıkçası onu derinden etkiler. Ve birkaç gün bunun etkisinden de çıkamaz. Ondan sonra kendi kendine düşünmeye başlar. Acaba Selim Işık neden öldü? Niye öldü? Acaba benim bilmediğim başka şeyler mi vardı? Bize söylemediği sorunlar mı vardı? Ya bu tarz hani ruhsal çözümlemeler. Tabii siz o konuşmaları falan okuyacaksınız. Kendi iç dünyasında yolculuğa çıkmaya başlıyor Turgut Özben. Daha sonra Selim Işık'ın yani ölümüne neden olmasını araştırmaya başlar ve Selim Işık'ın tek tek arkadaşlarıyla konuşmaya başlar. Selim Işık'ın annesiyle konuşmaya başlar ve her bir konuştuğu kişi Selim Işık'ın ayrı bir özelliğini ortaya çıkartır. Bu çok önemli bir şey. Aslında Turgut Özben Selim Işık'ı aslında hiç tanımadığını fark eder. Belli bir süre sonra ve her bir arkadaşından yeni bir özellik, yeni bir kişi duyunca mesela bir arkadaşı şu birinin ismini veriyor mesela, onun peşine gidiyor, onunla konuşmaya çalışıyor vesaire vesaire. Yani Selim Işık'ın neden intihar ettiğini öğrenmeye çalışıyor. Daha sonra aynı zamanda arkadaşlar kendi yani bunları tahlil ederken kendi iç dünyasında da bir yolculuğa çıkıyor. Çünkü ona göre insanlar ikiye ayrılıyor. Tutunanlar veya tutunamayanlar diye. Selim Işık'ın da bir tutunamayan olduğuna karar veriyor. Ve bu sefer kendisinin de hangi Boyutta bir insan olduğunu da merak etmeye başlıyor. Tutunan mı tutunamayan mı olduğuna karar vermeye çalışıyor. Tabii Turgut Özben'in tutunan mı tutunamayan olduğunu siz romanda öğreneceksiniz. Ben söylemeyeyim. Yani böyle aslında tamamen yer ve zaman olgusunun çok fazla olmadığı ama ruh çağrışımlarının, psikolojilerin, psikolojik analizlerin çok fazla yoğun olduğu bir kitap arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi alışılmışın biraz dışında olduğunu kabul ediyorum. Tabii o zamanlar 1970'ler için bu çok ilk olan bir şey olduğu için yani bu kadar insanın da ön yargılı yaklaşması da normal olabilir ama ne olursa olsun bence yani insanlara bir şans verilmeliydi. Hani kitap konusunda. Her neyse, dediğim gibi ben bu kitabı severek okudum. Sizlere şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. İletişim Yayınları'nın yani gerçekten kusursuz baskısı da gerçekten çok çok iyi olmuş. Ben bunları okurken çok beğenerek, çok severek okudum. Bu arada arkadaşlar zaten romanın kalınlığına bakmayın. Zaten roman 25. sayfadan itibaren başlıyor. Bunu söyleyebilirim sizlere. Dediğim gibi eğer D&R'a giderseniz veya fuarlar yapılıyor zaten birçok ilde. İletişim Yayınlarının standına uğramayı unutmayın. Dediğim gibi Oğuz Atay'ın galiba bütün telifleri İletişim Yayınlarında. Dediğim gibi İletişim Yayınları da güzel bir yayın evidir. Yani bunu da söyleyeyim sizlere, bir tereddütünüz olmasın. Benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma lütfen lütfen abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok iyi projeler gelecek ama sizin abone olmanıza bağlı her şey. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.